Selamlar. Bugün İo deyince neleri hatırlarsınız? İo deyince neyi hatırlıyorsunuz? Silder. İo deyince neler hatırlıyorsunuz? Bir. Bir.
Of be. Seri yaptığımız, daha doğrusu yapacağımız, seri yapacağımız Agar.io adlı oyunu.
Ya sen ne boş yapıyorsun ya? Neyse. Videoya neden böyle bir boş bir giriş yaptım hiç bilmiyorum. Ama olsun. Eskilerin hatırına bugün Agar.io oynuyoruz. Agar.io'muza hemen girelim ve tabii ki de YouTube'u kapatayım. Girdik. Ücretsiz bir skin var mı? Hemen girelim. Ücretsiz bir şey var mı? Markette bakalım. Gir bakalım markete. Dark Fake janti köpek var. Ne var lan skin'e bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Güzel skinler de gelmiş aslında. Fausta ve Fausta. Fausta ve Fausta. Fausta ve Fausta. Muzu da alabiliyoruz ama kuşu alamıyoruz. Her neyse. <clears throat> Niye gidiyoruz?
O Poreno serisi. O Poreno serisi. Serisi. O Poreno serisi. O Poreno serisi. O Poreno serisi. Poreno serisi. Poreno Renault serisi. O Poreno serisi. Allah koş. Koş o tarafa doğru. Üf. Küçük küçük bonibonlar yiyoruz. Derken ah. Ya git buradan. Dört can herkes yemeye çalışıyor.